Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü tarifim memleketim Elazığ'ın yöresel lezzetlerinden olan nefis bir harput köftesi tarifi. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Arkadaşlar harput köftemiz için öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Kıymamızın tamamen yağsız olması gerekiyor. Benim kıymam tamamen yağsız. Kıymamızın ölçüsüne göre de köftelik, kısırlık ince bulgur kullanıyoruz. Bir tutam maydanozumuzu temiz yıkadıktan sonra ince ince kıyalım. Tabii ben bu işlemleri yaptım videomuzun olmasın diye. Bir adet kuru soğanımızı çok minik olacak şekilde doğrayalım. Burada biber salçam ve domates salçam var. Tabii ki harput köftemizin en önemli özelliklerinden de kuru reyhanımız var burada. Karabiber, pul biber ve tuzum var. Şimdi bu malzemelerimi yan yana alıyorum öncelikle arkadaşlar. Burada da suyum var. Suyumuzu hafiften böyle içerisine elimizle hafiften serperek köftemizi iyice yoğuracağız. Öncesinde şöyle şu malzemelerimizi harmanlayalım. Şimdi hafiften şöyle dediğim gibi arkadaşlar şöyle alıyorum ve böyle serpiyorum. Suyu tek seferde içerisine kesinlikle boşaltmayalım. Gerektikçe çok az az böyle elimizle alacağız ve köftemizi iyice birbirini tutana dek yoğuracağız. Şöyle hemen bulgurumu da alıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Şimdi tekrar bir önemli bir noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu köftenin özelliği böyle lavabonun üzerinde yoğurmak olmaz. Yani bunu böyle şimdi sofra bezini yere sereceğim ve yere alacağım. Şöyle hemen sizlere de göstermek istiyorum. Belki ilk kez yapacak olanlar vardır. Şöyle elimizle iyice birbirini tutana dek yoğuracağız. Arkadaşlar en az yirmi dakika boyunca hiç durmaksızın çok hafiften şöyle ara ara da hafiften su serperek köftemizi yoğuracağız. Şimdi ben alıp yerde iyice yoğuracağım. Dediğim gibi lavabonun üzerinde bu köfte yoğrulmaz. Arkadaşlar köftemi yoğurdum. Bakın o suyu ara ara böyle serperek kullandım. Şimdi burada bir bardak su ilavesi yapıyorum kasemin içerisine. Şimdi arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Bakın iyice yoğurmanız gerekiyor birbirini tutması açısından. Şöyle en son böyle alıp atın böyle Leğeninizin içerisine. Eğer köfteniz çatlamıyorsa, yani bu harcınız çatlamıyorsa iyice yoğrulmuş demektir ve tamamen köfte harcınız hazırdır. Şimdi elimizi tekrardan şöyle hafiften suya batıralım ve köftemizden şöyle bir miktar alalım harcından. Arkadaşlar şimdi şekil vereceğiz. Öncesinde şöyle sıkıyoruz ve şöyle misket büyüklüğünde yuvarlaklar yapıp şuraya atıyoruz. Çok hafiften arada bir de elimizi suya batıralım şekil verirken de. Arkadaşlar bunu yaparken böyle iki kişi olursanız daha da kolaylıkla yaparsınız. Biriniz böyle dökersiniz, diğeriniz de şekil verirsiniz. Harput köftesi bizim Elazığ'ımızın yöresel lezzetlerinden milli yemeğimizdir. Çok severiz. Benim de çocuklarım, eşim çok seviyorlar. Böyle bugün de yine yapmışken sizler için de yine yapılışını veya tarifini göstermek istedim. Tamamen orijinal şekliyle gösterdim arkadaşlar. Harput köftesini son zamanlarda böyle duyduğum kadarıyla hep içeriğini bozmuşlar ve ben çok üzülüyorum. Ama ben asla içeriğini bozmadan hazırlayıp ve sizlere de gösteriyorum. Şöyle hemen yine dediğim gibi arada bir elimizi suya batırıyoruz ve hazırlamış olduğumuz yuvarlaklarımızı alıp şöyle parmağımızın ve avucumuzun arasında bu şekilde tekerlek şekli veriyoruz. Şimdi bu köftemizin özelliği şöyle arkadaşlar tekerlek şeklini vermemizdir. Şöyle arkadaşlar çok basit yapımı, yani öyle yuvarlayayım atayım olmaz. Yani harput köftesinin özelliği dediğim gibi bu şekilde tekerlek şeklini almasıdır. Şimdi ben bütün köfteme bu şekli verip tepsimin içerisine dizeceğim. Arkadaşlar şöyle tekrardan bir göstermek istiyorum. Şimdi iki tarafı da böyle çukur olması gerekiyor. Tamamen tekerlek şeklini alması gerekiyor. Bakın hem burası hem burası. Şimdi e, fellah köftesiyle karıştıranlar oluyor. Alıyorlar böyle yuvarlıyorlar. Bakıyorum bazen sosyal medyada gerçekten üzülüyorum. Şöyle yapıyorlar. İşte size harput köftesi diyorlar. Bu harput köftesi değil. Bu fellah köftesi olmuş oluyor. Onlara aldanmayın sakın. Bu tamamen dediğim gibi orijinal harput köftesidir.
Arkadaşlar köfteme şeklini verdim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın şekillerini verdim. Bitti. Şimdi pişirmesine geçelim. Arkadaşlar şimdi köftemizi pişirmeye geçelim. Tenceremizi ocağımızın üzerine alalım ve ocağımızın altını da açalım orta ateşi. İçerisine şöyle en küçük çay bardağıyla bir çay bardağı ayçiçek yağımızı dökelim. Tabii bu verdiğim ölçüler. Şimdi yağımın içerisine hemen salçasını ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı dolusu biber domates salçası kullanıyorum. Arkadaşlar biber salçası da çok güzel lezzet veriyor. Mutlaka sizler de kullanın bu yemekte. Şöyle şimdi salçamızın kokusu çıkana dek kavuralım. Salçam kavruldu. Arkadaşlar şimdi içerisine kuru reyhan katıyorum. Şöyle reyhanımı da katıp karıştırıyorum. Dediğim gibi bu köftemizin özelliği bu kuru reyhanı katmamız çok güzel lezzet veriyor. Şimdi içerisine kaynamış suyum var. Suyumu döküyorum. Arkadaşlar şimdi bu aşamada tuzunu da katalım suyumuzun içerisine. Tamamen damak zevkinize bırakıyorum. Çünkü çok yaparsınız, az yaparsınız. Zaten köftemizin içerisinde de tuz var. Şöyle ben de kendi damak zevkimize göre tuzunu katıyorum. Evet, şimdi tenceremin kapağını kapatacağım. Suyumun iyice kaynaması lazım. Kaynadıktan sonra köftelerimizi içerisine boşaltacağım. Suyum kaynamaya başladı. Arkadaşlar suyunuzun mutlaka böyle kaynamış olması gerekiyor. Şimdi hemen köftemi alıyorum yanıma ve dikkatlice içerisine boşaltıyorum. Hepsini içerisine boşaltacağım. Arkadaşlar hepsini içerisine boşalttım. Biraz dikkat edin, sıçrıyor. Dikkatli bir şekilde köftelerinizi içerisine boşaltın. Şimdi şöyle bir tahta kaşıkla köftelerimize fazla zarar vermeden bu şekilde şöyle bir karıştırdım. Çok fazla değil. Şimdi kontrollü olarak tenceremin kapağını yarım yapacağım. Şöyle orta ateşe yakın bir ateşte yemeğimi pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar harput köftem pişti. Şimdi sunuma geçelim. Ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle bir karıştırmak istiyorum arkadaşlar. Sizlere de şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Kesinlikle dağılma falan olmadı. Böyle tane tane sayılıyor. Arkadaşlar kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte on beş dakika kadar pişirmemiz yeterli oluyor bu yemeğimize. Şimdi şöyle hemen alıyorum ve tabağımın içerisine döküyorum. Mutlaka arkadaşlar sizler de deneyin. Daha önce bu lezzeti tattınız mı bilmiyorum. Ama verdiğim ölçülere göre, püf noktalara göre yaparsanız gerçekten de çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.